İyi günler arkadaşlar. Bugün Scratch ünitesinden soru çözümü yapacağız. Hemen başlayalım. Testin linkini videonun altına bırakıyorum. Verilen resimde kaç adet kukla vardır diyor. Birinci sorumuzda bakın sahnede bulunan her karakterimize ne diyorduk? Kukla diyorduk. Burada kaç tane kuklam var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane benim kuklam var arkadaşlar. Scratch MIT Media Laboratuvarı'nda geliştirilmiştir. Evet, MIT burasıydı arkadaşlar. Dünyanın en iyi üniversitelerinden bir tanesiydi. Kodların istenen durumlarda veya şartlarda çalışması istenebilir. Bu tarz algoritmalar, kullanılan yapılar, bakın istenen durumlarda çalışıyorsa, şart varsa buna ne diyoruz? Karar yapısı. Bu bölümden hangi işlemler yapılabilir? Evet, burada adı üstünde sesle ilgili bir bölüm görüyoruz. Ses ekleme yapabilirim, ses dinleme yapabilirim, ses düzenleme yapabilirim. Resimde verilen bloklar eklendiğinde kukla nasıl hareket eder? Evet, bloklara bir bakalım. Bakın 180 Y konumu yukarıda bir konum, rastgele yukarıda bir konumdan başlıyor. Kodumuz sürekli bir kod var, bir döngü. Y konumu eksi 5 yani aşağıya doğru düşüyor ve Y konumu eksi 170 ise yani tamamen artık 170'e gelmişse eksi 170'e ne yapıyor? Tekrar yukarıdan düşsün. Yani yukarıdan aşağı bir şey düşüyor. Yani cevabım bu olacak. Scratch programı nokta nokta adresine girilerek online olarak kullanılabilir. Evet, Scratch programı indirilerek kullanıldığı gibi online olarak da kullanılabilir. Kuklaların her bir görünümüne nokta nokta denir. Evet, kuklaların her bir görünümüne ne diyorduk arkadaşlar? Kostüm diyoruz. Yani kuklamın kıyafetleri. Scratch kelimesinin anlamı nedir? Scratch kelimesinin anlamı çizmektir. Verilen kod bloklarında bulunan kalem kuklası hangi bölümden eklenir? Evet, burada görüyorum. Bir de kalem çizimi uygulaması yapılmış. Kalem kuklası arkadaşlar eklenti bölümünden ekleniyor. Verilen bloklar ne işe yaramaktadır? Bakalım. Sağ ok tuşuna basılınca X konumunu 10 değiştir. Yani sayı doğrusunu düşürdüğüm zaman sıfırdan pozitife doğru giden, yani sağ tuşa basılınca yatay konumda ne yapar? Kuklam ilerler arkadaşlar.
Scratch programında ekranın merkezini gösteren koordinatlar nedir? Bakalım hemen. Evet, ne olacak? 0'a 0 olacak. Sahne alanı içerisinde hangi işlemler yapılabilir? Sahne dediğimiz kuklamın bulunduğu alan arkadaşlar. Animasyonların izlendiği alan, yani şu alanı bahsediyorum. Kuklaya isim verme yapılabilir. Sahneye kukla ekleme yapılabilir. Kuklanın konum ayarları yapılabilir. Sahneye eklenti ekleme buradan değil. Sahneye dekor ekleme yapılabilir. 13. sorumuza geldik. Yapılacak işlemlerin sırasıyla hiçbir koşul olmadan basit bir şekilde belirtildiği yapılara nokta nokta denir. Döngüsel mantık yapısı döngü, doğrusal mantık yapısı. Bakın hiçbir koşul olmadan diyorsa doğrusal olacak. Sahnedeki papağanın görünümünü değiştirmek için hangisi kullanılır bakalım. Papağanımız var. Görünüm için ne yapılıyordu? Kılık değiştirme yapılıyordu arkadaşlar. Sahne içerisinde kullanılan karakterler nokta nokta denir. Sahne içerisinde daha önce demiştik kukla diyoruz. Kuklaların sahnedeki konumu, hareket yönü, hareket miktarı, dönme dereceleri komutlarının bulunduğu alandır arkadaşlar. Hareket blokları olacak. Matematiksel ve mantıksal işlemlerin yapılmasına olanak sağlayan kod bloklarının bulunduğu alan arkadaşlar. Artı, eksi, çarpı, bölüm vardı, ve veya vardı arkadaşlar. Eğer ifadeleri vardı. Yani operatörler olacak. Resimdeki balıklar nasıl isimlendirilir? Evet, burada balıklar görüyorum. Bu balıklar bizim için nedir arkadaşlar? Birer kukladır. Bu bölümde bloklar kullanıcı tarafından oluşturulur. Bakalım hemen. Bu zaten blokların bölümü direkt belli oluyor arkadaşlar. Kendi bloklarımızı buradan oluşturabiliriz. Koordinat sistemi yatay ve dikey iki ekseni belirtir. Evet, neydi? X ve Y eksenlerim vardı arkadaşlar. X yatay, Y neydi? Dikey eksendi. Yani burada gördüğünüz bakın. Sağ taraf pozitifti, sol taraf negatif. Y'nin ise yani yukarıdan aşağı bir sayı doğrusu düşündüğümüzde üst tarafı artı, alt tarafı eksiydi. Eklenen kuklalar ve arka plan resimlerinin görüntülendiği projenin çalıştırıldığı alana nokta nokta denir arkadaşlar. Sahne diyoruz. Tekrarlanan işlemler veya kod bloklarında kullanılan yapılara ne denir arkadaşlar? Bakın tekrar varsa ne yapıyordur? Sürekli o kodu çalıştırıyordur. Yani burada bir döngü yapısı vardır.
Son sorumuza geldik. Hızlı bir şekilde bitirdik. Sorularım oldukça kolay. Resimde verilen bölüm hangisidir arkadaşlar? Bakalım. Bakın az önce kalemde zaten söylemiştik. Örneğin Arduino kodlama yapıyorsam buradan bu eklentileri kullanıyordum. Hemen ne olacak? Eklenti bölümü. Evet arkadaşlar, sınava iyice hazırlanın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.